Azərbaycanına başa türkların şehrə Türkiyə Qarabağ qazisi, Çeçenistanın ilk tarixi fəxri vətəndaşı. Çeçenistanın millət qəhrəmanı Arif Məhərrəmov Türkiyənin Samsun şəhərində Türk Dünyası qurultayında iştirak edib. Qurultaya Türk Dünyasından yazar, jurnalist və millət vəkilləri qatılıb. Əvvəlcə Türk dünyasının musiqiləri və Yeniçəri orkestrinin marşları səsləndirilib. Türkiyənin Azərbaycanın mənəvi və siyasi dəstəyini qeyd edən Arif Mərhumov bildirib ki, 44 günlük müharibə dövründə bütün Türkiyə xalqı Azərbaycanın yanında idi. Onun sözlərinə görə, tarixın bütün dövrlərində türk xalqları birliyib, prioritet olub. Prezident İlham Əliyev bu barədə açıq şəkildə bildirir. Bizim aləmimiz Türk dünyasıdır. Bizim başqa aləmiz yoxdur. Bu fikir Azərbaycanın türk dünyası ilə bağlı siyasətinin nə qədər əhəmiyyətli olduğunu ifadə edir. Arin Mərmanov Samsuna səfəri çərçivəsində bir sıra rəsmi şəxslərlə görüşüb. Onlarla həm söhbət olub. Və bizim türk dünyamızla Vaynaq dünyamız arasında bir Gördüğün yalansı. Çok teşekkür ederim komutanım. E, varlığımız Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diye ne diyordum. Çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum. <laughs> Azerbaycan'ı Asya Türklerini seven Türkiye Varlığına bağlı olan vatan sevdalı mert cesur insandır tebrik ediyorum sizi. Bizden Azerbaycan'dan size hediyemiz. Komutanım, öncelikle bu hediye için çok teşekkür ediyorum. Zaten ülkemize ve Samsun'umuza bizlerimizin yanında olmak, bizlerin yanında olmak bizi çok onur ediyor. Size her baktığımda ben duygulanıyorum. Allah sizlerin sayesinde vatanlı milletini, Türk dünyasına ömrünü veren insanların inşallah sayısını arttırsın diyorum ben. Turan var olsun. Can Azerbaycan her zaman bizim yanımızda oldu. Biz de onların yanında olduk. Allah varlığınızı daim eylesin. Teşekkür ederim yediğiniz için. Aziz değerli dolmalarım. Azerbaycan vatandaşlarım, sevgili kardeşlerim, Türkiye dolmalarım. Kan kardeşlerim. Görürsüz uçak. <laughs> Türkiye uçağı harga uçağı. Deyanın var. Eller Dünyanın on en güçlü silah vuran eli. Biri de Türkiye'de. Ben değerdim Türkiye. Beşliğin içindedir duyuyor. Senle Türkiye. Türk varlığı. Senin yaşama hakkın var. Biz Kur'an değiliz Biz koruyanık. Canımız feda olsun Türk dünyamıza. Türkiye'miz Türk dünyamızın bir güneşi. O güneş sönmez. O güneş inmez